Değerli dostlarım, eğer ortada bir sorun varsa, bunun görmezden gelinmesi, işitilmemesi, üzerinin örtülmesi o sorunu ortadan kaldırmaya yetmiyor. Tam tersine o sorunla cesaretle yüzleşmediğiniz takdirde sorun daha da büyüyor. Kangren halini alıyor ve artık bedenin tamamını etkiler bir hale geliyor. Şunu tüm samimiyetimle ifade ediyorum. Eğer bu ülkenin otoriteleri Yılmaz Güney'in filmlerine kulak vermiş olsalardı, inanın Türkiye bugün çok farklı bir yerde olabilirdi. Şerif Gören Üstadımızın Endişe filmine, Yol filmine, Katırcılar filmine farklı bir gözle bakılsaydı, Yavuz Turgul Üstadımızın Eşkıya filmi, Muhsin Bey, Züğürt Ağa filmleri kahkahanın ötesinde zamanın otoritelerini düşünmeye de sevk etseydi, Mesut Uçakan'ın Kelebekler Sonsuza Uçar filmi daha bir samimiyetle izlenseydi, Türkiye bugün inanın çok başka bir yerde olurdu. Özhan Eren'in 120 filminin mesajı daha evvel benzer yapımlarla verilmiş olsaydı, bugün tarihimize daha geniş bir perspektiften bakıyor olurduk. Elbette tüm bu eserler, tüm bu güzel filmler, diziler, oyunlar milletin kalbinde kendisine eşsiz bir yer edindi. Millet nezdinde karşılığını buldu. Ama üzülerek ifade ediyorum. Sizlerin bu güzel eserlerle ortaya koyduğunuz dramlar, trajediler, sorunlar sağır duvarları aşıp gerçek adreslerine ne yazık ki ulaşamadı. Bugün bizim hükümet olarak yapmaya çalıştığımız, sizlerin on yıllardır dile getirdiğiniz, sahne koyduğunuz, beyaz perdeye aktardığınız tüm o meseleleri art niyetsiz şekilde gündeme taşımaktır. Bizim bir gönül yaramız var. Biz işte o gönül yarasını